Gel, ne var orada? Mandal. Bir şey arıyor şu anda. Selam herkese. Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Evet, yine bir tatil gününde yine çalışmalardayız. Havayı da serin bulduk. Mandalla beraber dışarı attık kendimizi. Şu otları yoluyoruz. Otların arasından bir şeyler çıkıyor. Onları takip ediyor bak. Ne oldu? Ne istiyorsun? Keselim mi otları? Ben otları kesiyorum ya. O da işlerini atlıyor böyle.
Küçük çekirge yavruları var.
Evet.
Onları koşturuyordu. Şunlar bir dakika göstereceğim bir saniye.
Evet, ayaklarımıza batanlar.
Şunlar öyle bir yapışıyor ki arkadaşlar. Böyle üstünüze, pijamamıza falan, eşofmanımıza öyle bir yapışıyor ki ve temizlemek çok zor oluyor.
Onun bir adı vardı ama. Kedi tüyü mü diyorlardı? Ne diyorlardı?
Ya bizim o taraflarda köpek kuyruğu deniyor buna.
Çanakkale tarafında.
Evet, Çanakkale tarafında köpek kuyruğu deniyor ama burada bilmiyorum ne deniyor. Ve burada da çamaşır tellerimiz var böyle. Sık sık çamaşır asıyoruz. O yüzden Aydın dedi bunları keselim, yapışmasın. Bir de şu burada ocak yakmıştık ya. Bu ocak falan, bu ocağı toparlamamız lazım. Artık günümüz yavaş yavaş yaklaşıyor.
Evet.
O yüzden dağınıklıklarımızı toparlayalım.
Toparlayalım. Verilecek olan eşyalarımız var. Onları vereceğiz burada. Çünkü götüremeyeceğiz onları. Mesela şu makaradan bahsetmiştik. Geçen videoda büyük makaradan.
Semih kulübesi var.
Bakalım. Semih kulübesini kesinlikle götüremeyeceğiz.
Şu var makara. Yani Semih kulübesini götüremeyebiliriz çünkü çok küçük bir arabayla anlaştık arkadaşlar. Yani bunları aldıramayız. Sadece kendi eşyalarımız zor, çok zor sığacak yani, değil mi?
Aynen. Buraya atıyorum da burayı tırmıkla çekeceğim. Tırmığı getirdim oraya bakacağım. Şu bölge bir temizlensin dedim. Açılsın.
Ay bunlar var ya kaç gündür paçalarımdan temizliyorum o yapışkan otları. Mandal geçmiş oraya.
Geçer.
Gel buraya ya.
Sıkıldı. Bugün de artık bizim son izin günümüz.
Bir daha izin yok.
Bir daha izin yok. İzinsiz herhalde Kasım'ın 10'una 12'sine kadar çalışacağız. Yani market olduğu için toparlanma sürecimiz var. 4 tane market var otelin içinde. O ayın 30'unda 31'inde kapanıyor. Kalan 4 tane marketin bütün eşyalarını tekrardan depoya taşıyacağız. O da yaklaşık bir hafta 10 gün falan sürecek herhalde. Şu demir bizim değil mi?
Evet. O tuğlaları üst üste oraya koyalım. Şu ağacın arka tarafında da var bak orada iki tane.
Aldım mı?
Bundan 3-4 tane vardı şu köklerden. Geçen kış bunları baltala vura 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 incelte incelte sobada yakacak hale gelmiştik. Buna sıra geldiğinde bayağı bir tel sarmış bunun etrafında. Herhalde ağaç büyümeden önce telle sardılar etrafını.
Evet, çok tel var onda.
Tel vardı. Bu olmadan yaz geldi.
Evet ya, burada çok kış olmuyor.
Evet. Bizden sonraki arkadaş yakar artık bunu kimse. Kime nasip olursa o yaksın. Şöyle koyalım. Değil mi?
Yani.
Şurayı şimdi bir tırmıklayayım. Şu demiri alayım şuradan. <laughs> Ağır ısıya maruz kalan terliklerim.
Evet, o terlikler güneşten büzüşmüştü. <laughs>
26,5 numara olmuş artık.
Şuna bak nasıl olmuş.
44 olarak aldık. 38'e düştü. Oradan 26'ya.
Güneş yaptı terlikleri öyle.
Aslında ben böyle bir şey yapmak istemiyordum. Evet.
Nasıl bir şey?
İtiraf ediyorum. İzin günümde sadece yatmak istiyordum. Gider ayak yaktım beni İlkay. Gider ayak yaktın yani.
Ne yaptım ki? Ben otları kesecektim zaten. Bugün aklımdaydı. Ama tabii sen biraz tez canlı olduğun için sana hemen böyle bir şey söyleyince yapmak istiyorsun.
Evet.
Ya sen biraz hiperaktifsin ya, o yüzden duramıyor ya bir şey yapmadan. Ha, 15 dakika koltukta sabit bile oturamıyor Aydın. Çünkü çok hiperaktif birisi. Asla oturamıyor. Mutlaka kalkması gerekiyor oturduğu yerden.
Evet. Su isteyeyim. Su almaya gidenden önce mutfağa gidip su alan tek kişi benim herhalde. <laughs> Birinden su isteyip şuna bak nasıl yapışıyor.
Evet, şu yan taraf bayağı kötüydü. Buranın da yapraklarını süpürdük. Yani bütün kuruyan yapraklar buraya geliyor. Şöyle
Hiçbir işe yaramıyor bu asma.
yani <laughs> özüm de vermiyor.
Üzüm de vermiyor yani. Sadece şeyi var bu arada. Pisliği var. Baksana oraya gördüm yapraklara.
Evet, bayağı kötü. Çok, ya kötü demeyeyim de yani bayağı çok. Burayı da şöyle bir yıkayalım, tertemiz olsun.
Burada ne buldum bak.
Ne buldun? Ne o? Ha kömür, mangal kömürü. Mangal mı yakacağım?
Islanmasın ya.
Ya bak şimdi ıslanmasın diye <laughs> hemen yakayım diyorsun yani.
<laughs>
Evet, bugün yemekler yine senden o zaman.
Tabii ki.
Aydın izinli olduğu gün arkadaşlar kahvaltıda yemekte ondan çok seviyor biliyorsunuz mutfağı. O yüzden o kahvaltı hazırlıyor, yemek yapıyor. Ama bulaşıklar tabii ki bizde.
Ya bulaşığı ellemem.
Evet.
Asla ellemem.
Sofrayı kurma, kaldırma, bulaşık işi bizde.
Şunu birazdan şey atacağım. Diğer çekeyim.
O yüzden dedi sabah kahvaltı hazırladı. Instagram'a fotoğrafımızı atmıştım. Instagram'da öyle günlük paylaşımlar yapıyoruz.
Ben
Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Yine köye göçtük gayri.
ama anlaşmamız öyle yani bizim çocuklarla da senle de.
Orada da ismimiz.
Ben mutfakta yaparım. Bütün her şeyi pis bırakabilirim. Asla ve asla yıkamam yani.
Tamam canım, biz yıkıyoruz. O zaman bu akşam yine mangal var.
Bakalım.
Yine dediğim en son köfte yapmıştık hatırlıyorsunuz. Bir daha yakmadık bu mangalı yani böyle duruyordu. Fırsat olmadı tabii.
Yine köfte yapacağım. Çocuklar seviyor ya köfte ekmeği.
Evet seviyorlar.
Ekmek arası falan seviyorlar yani.
Buzlukta vardı, Aydın şey yapmıştı. Bir kere geçenlerde yapıp hazırlayıp koymuştu.
Çıkarttım onu çıkarttım, salıyor şu anda.
Yok hayır. Hani daha önceden hazırlayıp koyuyorsun ya buzluğa, onu diyorum.
Tabii tabii. Böyle daha rahat oluyor ya. Şimdi burası bitti canım. Şu arka tarafa geçelim de.
Geçelim.
Ne oldu? Öksürüyor ya.
Evet. Biraz şeyim ya bugün, iyi değilim öyle. Kırık vücutum.
Aman ya hasta olmayalım Allah korusun.
Daha yeni atlattık biz zaten hastalığı.
Son düzlükte herkes böyle büyük ve sağlam olsun.
Hadi bakalım.
Böyle gidelim. Hemen gidelim.
Aa. Ne yapıyorsunuz burada? Ben sizi görmedim ya çıktığınızı. Ay mandal da buradaymış. Ne haber? Ne yapıyorsun? Ya benim güzel oğlum bu ya. Allah şuna bak ya. Sen temin sen içerideydin. Ne zaman çıktın dışarıya? Hangi ara? Sizle mi çıktı beraber? Isırdı.
Bizden önce kaçmış.
Isırıyor, evet. Isırmak yok. Isırmak yok, tamam mı? Bak. Aa. Bir tekirle aynı evde yaşamak nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Yemin ederim bu var ya, bu belalı. Şşş. Aa. <gasps> Atladı. Ya rahatsız ettim, tamam, özür dilerim. Gel seni oraya koyayım yine. Gel. Gel. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Gel. Tamam, yat hadi. Ellemeyeceğim. Hadi o zaman gidelim.
Geçenki bundan önceki videomuzda nar toplamıştık. Bayağı da bereketli oldu. Tam 300 kilo, 300 kusur da 300 kilo olarak geçti kayıtlara. Tam tamına 1200 lira para aldık. 1200 lira para almış olduk. Yani 4 liradan sattıkları. Allah bereket versin diyoruz. Kısa günün kârı diyelim.
Güzel oldu. Kısa günün kârı demeyelim.
Güzel oldu. Yani hakkımız emeğimiz tabii ki de.
Hakkımız emeğimiz diyelim.
Ama tabii kısa zamanda topladık ya. O yüzden kısa günün kârı gibi geliyor bana.
Evet, çabuk topladık biraz.
Yani. Şimdi eldivenlerimi giyeyim. Gidelim oraya bir eşelim.
Hadi gidelim. Ben de şu limonlara bakacağım. Çok güzel görünüyor artık.
O otların içine girme canım.
Limonlar şöyle göstereyim. Yavaş yavaş sararmaya başladı. Limonlar sararıyor artık. Çok güzel bir renkteler şu an. Evet, burada da minik bir bahçemiz vardı. Biber ve birkaç domates ekmiştik. <laughs> Bir tane patlıcan var şurada, patlıcanda. Bu yeni yeni büyüyor. Yani aslında biz buraya ekmiştik ama bunlar çıkmamıştı. Ama sonra bir baktık kendi kendine böyle çiçek açmaya başladı. Sonra burada da üzerinde patlıcan var. Artık büyüsün. Eğer gidene kadar büyürse koparız. Bizim
Yumuşan boyaya bak ya.
onlar güneşten şey olmuş ya, erimiş.
Erimiş artık.
Çok sıcaktı yani. Bu sıcakta iyi bile dayanmış bence.
Baksana torbaya. Torbaya bak ne olmuş. Hah.
Şöyle bizim odunluğumuz olmadığı için burada eski bir kulübe vardı. Sem'in eski kulübesi. Onun içine böyle bütün kullanmadığımız şeyleri buraya koyup üzerini naylonla kapatmıştık. Çünkü başka çaremiz yoktu. Hatta buraya da bu kısma bir şey yapacaktık. Şurada bu bizim eski kümesimizden kalan bir şey. Bunu kullanıp buraya bir odunluk yapacaktık. İyi ki de yapmamışız. Zaten çıkacakmışız yani.
Evet.
Artık öyle diyoruz.
Ona nasip olmadı, yapma.
İyi, bunlara bir şey olmamış ya. Bunları kullanırız.
Şimdi onlara ben çuval getireyim.
Aynen, çuvallayalım biz bunları canım.
Bunları çuvallayalım. Yoksa başka türlü olmaz.
Olmaz.
Şşt, elimi ısırma. Ah, yırttı. Elimi tırnakladı. Vallahi bak seni döverim, tamam mı? Şu an çok oyun istiyor. <laughs> Hadi gel gidelim. Onları çok güzel katladık biz Arda'yla.
Yani
Bayağı açtık hepsini.
şey yok artık. <laughs> O yakıcı bir güneş de yok. Bu torba erimez. Yoksa 10 günde o da bu hale alacak.
Zaten şurada bir hafta 10 gün kaldı. Taşınacağız.
Evet arkadaşlar. Bizim şu anda bahçele pırasa ekmemiz, ıspanak ekmemiz lazım. Yine yollara düştük. Bunlar bizim değil mi? Bizim tabii.
Bu tamam.
Şu da bizim. Bu ne olmuş ki böyle?
Bilmiyorum. Ya burada çok böyle paslanmış şeyler var. Sen bunlara bak diye ben bunları ayırmıştım.
Bunlar lazım olur bize. Bunlar bizim. O da bizim.
Bunun teki nerede? Diğer çizmeler.
Diğer çizmeler şeyde, paletlerin orada. Şunu komple aldım.
Bunda paslı çiviler var.
Pardon. Bu da bizim. Ya hepsi bizim de atılacaklarla götüreceklerimizi ayırıyoruz biz aslında. Burada gübre var.
Aç onu.
Kulübe alacaklar ya, kulübeye dayamayacağım.
Karıncalara bak.
Ay.
Sardı.
Yıka elini abi.
Karıncalar hemen sardı elimi. Kovanın üzerinde vardı ya. Baksana kovanın üzerine.
Neden? Aa! İnanmıyorum. İlham gelsene.
Hepsi teker teker atıyor kendini.
Hayatım, şu ıvır zıvır şeylerin hepsini böyle bunun içine bir poşet yapalım mı?
Geliyor.
Mesela o kovalar, şu saksılar, şu suluklar, şunlar falan. Hepsini bunun içine koyalım.
Evet. Aynen ben de öyle düşünüyorum. Başka ne? Suluklar mı?
Evet.
Bu kafes.
Bak orada çiçek saksıları var. Bunun içine atabiliriz.
Bunu da atıyorum.
At ya.
Bak. Tamam oraya koy artık onu.
Tamam. Bunu içine mi koyalım bunu?
Yo. Şey koyalım. Ağır o ya. O öyle durabilir.
Şunu al.
At onu da.
Şunu. Böyle şey, ıvır zıvır olmasın. Hepsi bir yerde dursun. Şunda alçı var. Şuraya koyuyorum şunu da. Ne onlar? Ha şey, verniklerimiz falan vardı.
Yat verniği.
Yat verniği.
Yatımız yok ama verniğimiz var. Yani. Pilli boya yağlı parlak. Bu neydi boyamış bunu?
O şey mavi kapıları ahşap, yağlı ahşap, aman yağlı boya mavi. Demirleri falan boyamıştık ya.
Evet. Şey, yat verniğini de o yuvarlak masaya sürmüş.
Evet. Bunu şey yapalım, bunu bağlayalım.
Bağlayalım.
Şöyle iki tane bağla.
Evet.
İki tane de böyle karşılıklı benim bağladığım gibi bağlayalım.
Tamam.
Bunların üzerini şimdi şu büyük naylonla örtelim. Hepsini şuraya bir araya toplayıp. Yağmur falan yağarsa ıslanmasın.
Bu da kasamız.
Bunu çıplak elle yapsana ya.
Yapayım.
Eldivenle olmadı.
Bunlar da gidecek zaten değil mi? Tamam. Şöyle örtebiliriz üstüne herhalde. Bunları da alalım. Tamam burası.
Biraz sıkalım.
Hepsini bir araya topladım.
Al şu membranı.
Tamam.
Bu membran gelecek. Bu da badana fırçamız.
Bunları neden attın? Ayrı gayrı bir yere. Buraya koysana.
Badana fırçamız da burada olsun.
Ver.
Al.
Ha tamam koy. Şimdi üstünü örtelim mi?
Aşağı.
O tatlı ya. Şunu al. Neyse. O da tatlı galiba.
Şimdi içinden bir şey çıkar. Bir saniye müsaade.
<laughs> Gel abla sen benim yanıma.
Az önce kertenkele elime geldi. Aniden de öyle bir refleks oldum.
10 dakikada ayıltmaya çalışıyoruz İlkay'ı.
Hayır canım. Daha neler.
Tamam mı?
Onları versene. Oh mis gibi yaptım işte. Ne yapamam?
Ben dedim sana o illa.
Ha?
İlla'ya söylemiştim ben. Bu işi başarırsa İlkay'a başarır dedim.
Tabii. Tamam örttük işte.
Allah. Bu kasalar hepsi lazım olacak. Neye lazım olacak? Şu anda bir fikrim yok ama mutlaka lazım olur. Değil mi?
Kasalar mı?
Evet.
Tabii ki olur.
Şu membranlar.
Müstakil evde o kadar çok böyle yayılıyoruz ki gördüğünüz gibi her yerden bir şey çıkıyor. Onu oradan alıyoruz, oraya koyuyoruz.
Evet.
Oradan çekiyoruz, olmadı buraya bir daha falan. Bayağı bir zorlanıyoruz aslında toparlanırken. Çünkü böyle insan oldukça fazla yayılıyor. Her yere bir şey koyuyor. İyi ki çok fazla burada dağılmamışız. Yoksa toplanmamız <laughs> biraz zor olurdu. Gerçi biz topluyuz ama yani çok dağınık değiliz ama ister istemez dağılıyor insan yani.
İşinizi bence Arkadaki şey var ya.
Mavi kulübe.
Aynen mavi kulübe şey yaptı.
Kolaylaştırdı.
Evet.
Evet.
Yırtık ama yine de mutlaka bir işe yarar. Bir daha şöyle katla canım. Tamam ben de.
Çok fazla bir şeyimiz kalmadı artık dışarıda. İçeride de az kaldı. Biraz mutfak eşyaları var. Bir de günlük kullandığımız yatak, yastık, yorgan ve eşyalarımız kaldı. Çok fazla bir şey kalmadı. Yavaş yavaş toparlanıyoruz. Son 10 galiba diyelim, değil mi? 12 mi?
Son 12 gün falan.
12 gün falan. Yani artık çok az kaldı. Bitiyor. Muğla defteri tamamen açılmamak üzere bir daha bizim için kapanıyor. Değil mi?
Öyle maalesef. Buna şey çekemeyiz artık.
Neden?
Bunu kırdım.
Zaten ben çiçek ekmeyeyim diye her şey yapıyorsun.
Nasılsın teyze?
İyiyim.
He?
Toplanıyoruz mu?
Toplanıyoruz.
Toplanıyoruz tabii ya. Vakit geliyor yavaş yavaş.
Çek.
Gidelim artık.
Çek, çek. Gidiyoruz.
Kapanacak mı orası?
Bilmiyorum artık. Yeni
Kapanacak artık, ışıklar sönecek.
kapanacakmış.
Her gün kalktım bakmak <laughs> yok olacak.
He?
Kalktım diye yatağa geldim mi de ışıkları yanayım benim komşularım diye her zaman bakıyorum.
Evet. Olsun artık ya.
Evet, değil mi?
Belki de.
Olsun, bir ışık bir ses oluyor insana ama
Ya olmaz mı hiç? Olmaz mı?
olsun.
Yeni sahibi artık bakalım inşallah.
Herkes senin.
Olur olur, daha iyisi gelir. Olur ne olur.
Olur ya, olur.
Evet illa. Bu odun kırmak yani havalar sıcak.
Evet abi.
Soba için değil. Ne için?
<laughs> Mangal.
Meryem Hanım teşrif edecekler mi acaba? Yani en azından yardım edecekler mi onu bilsek.
Ona bence bir salata yaptıralım. Mangal bizde kalsın.
Harbiden salatayı da yapıyor yalnız abi, değil mi?
Evet.
Biraz yavaş oluyor ama başarılı oluyor.
Kart olmadan aranmaz.
Değil mi?
Demeyelim öyle ya.
Pardon. İşareti aldım. Montajda ablam ayarlar onu ya.
Arar ya, arar. Hadi görüşürüz bakalım.
Dünden beri güzel yemekler yaptı ama bize. Ne yaptı?
Çekelim, çekime devam.
Patlıcanlı börek.
Patlıcanlı börek, elmalı turta, cevizli elmalı turta, kısır.
Kısır.
Ne zaman?
Dün.
Meryem dün yaptıklarından bahsediyorum da.
Evet.
Meryem diyorum gelmiyor diyorum. Bu odun kırmak diyorum. Hani soba da yanmayacak. Ne için acaba diyorum. Mangal diyor. Meryem Hanım gelecek biliyorum. Satmıyor ama arkadaşım.
Satar mı?
Meryem salata yapacak.
Cana, ben artık çok yoruldum. Başka ne yapacağız?
Bir şey yapmayacağız.
Ben şunları kırmak istemiyorum ya. Sonunda vazgeçti bunlardan. Tutuşturmalık gibi şunun üstüne kırayım dedim ama güzel bir takoz olur yani bunlara yani.
Olur. Bozma.
Bir yerde kullanılır.
Aynen. Kırmaya gerek yok.
Burada dursun o zaman kenarda da.
Birazdan yakacağız seni.
<laughs> Mangalla konuşalım.
<laughs>
Birazdan yakacağız seni. Biz videomuzu kapatalım. Mangalımızı yakalım. Yarım kalan işlerimize devam edelim.
Artık buradan başka video gelir mi bilmiyorum ama yani şeyde Gönen'de görüşmek üzere arkadaşlar diyelim.
Artık gelmez diye düşünüyoruz.
Ama yine de dayanamayıp bir videoda atabiliriz yani <laughs> belli olmaz.
Biz şimdilik Gönen'de görüşmek üzere diyelim. Videomuzu kapatalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.